Türkiye ile Yunanistan arasında hiçbir göçmen yok. Bir kere bu e, şeyi, hayır, Türkiye ile Yunanistan arasında bir göçmen yok.
İltica, mülteci.
Ya Türkiye'de ya Yunanistan'da var. Şimdi burayı kavram olarak kavram olarak düzelteyim de.
Yunanistan, Yunanistan'da diyelim.
Yani bir daha söyleyeyim. Türkiye ile Yunanistan arasında bir ara bölge söz konusu değil. Ee, böyle bir bölgemiz de söz konusu değil. Kendi sınırlarımız içerisinde. Ee, sürekli olarak işlem yürüdüğü için, çünkü Allah selamet versin yani tezvirat mekanizması sosyal medyada durmuyor. Ama vatandaşımıza şunu söylemek istiyorum. Bunun önemli bir bölümü Amerika ve Almanya mahreçlidir. Yani FETÖ'cüler Amerika'dan ve Almanya'dan Türkiye'yi bu konuda nasıl Türkiye bununla iyi başarı, e, iyi yönetir? Nasıl halk bu kadar sakin ve sağduyulu ve kurallara e, uyar bir şekilde bunu kabul eder? Bunu nasıl Amerika'dan daha iyi bir noktada oluruz? Nasıl Almanya'dan daha iyi bir noktada oluruz? Bu Türkiye'ye yakışmaz diye sosyal medya mecraından bunu manipüle etmeye çalışanlara, bunu e, infial haline getirmeye çalışanlara vatandaşımız ne olursunuz müsamaha göstermesin. E, sosyal medya denilen mecra bizim e, çok fazla e, takibini yapmakta zorlandığımız bir mecradır. Sebebi de şudur. Yurt içinden de yurt dışından da sosyal medya mecrana girebilmek mümkündür. Ee, çok sayıda zaten e, ülkemiz üzerine kötü düşünenler var. FETÖ'cüler var, P K K'cılar var, P Y D'ciler var, e, D A H'çılar var, var oğlu var. Hepsi varlar. Ve Türkiye ile ilgili en ufak bir meseleyi dezenforme etmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bir dezenformasyon ortaya koyuyorlar. Sokağa çıkma yasağı da böyle, diğer meseleler de böyle. Buradan milletimizden e, e, istirhamımız şudur. Özellikle zor bir dönemden geçiyoruz. Şu anda bizim dokuz bin sekiz yüz kişiye karantinamız var. dokuz, yani Umre dahil olmak üzere dokuz bin sekiz yüz kişiye karantina uyguluyoruz. Ee, ve e, bu sayı şimdi fark etmiyorsunuz ama mesela bazı yerlerden yolcular geliyor. Bu yolcuların çok doğal olarak bu kapattığımız ülkelere yönelik öyküleri var. Yani diyelim ki Rusya'dan geliyor ama şeye yönelik, İngiltere'ye yönelik, Almanya'ya yönelik öyküleri var. Biz onları da on dört gün karantinaya e, alıyoruz. Ve bunun için e, bizim onları barındıracak, bizim onları on dört gün hijyen kuralları içerisinde tutabilecek, odalarına birer birer yemek getirebilecek bir yapı ortaya koymamız lazım. Bir planlama yaptık. Bu planlama çerçevesinde Avrupa'dan gelenlere yönelik de, ki rakamı en son Mevlüt Bey iki bin sekiz yüz olarak açıkladı zaten. E, Türk Hava Yolları'yla görüşülüp bir uçak seferi konuldu ve bunlar getirildi. Buradaki temel mantığımız şuydu: gelecekler, karantinaya gidecekler, on dört gün duracaklar. Ondan sonra da eğer bir e, hastalıkları yoksa da ayrılacaklar. Bu kadar basit. E, bu esnada Kıbrıs'ta çok insani bir şekilde Bu transferi duyunca, Türkiye transferi çok insani bir şekilde ki e, toplam yedi olduğunu Kıbrıs İçişleri Bakanı bu sabah bana söyledi. E, yedi kişiyi bu çerçeve içerisinde e, Türkiye'ye göndermek istemiş. Böyle bir talepte bulunmuş. Bu insani bir talep. Dışişleri Bakanlığımızda, dışişlerimizde, oradaki şeylerimizde, temsilcilerimizde evet bu olabilir demiş. İlk konuşmamızdan sonra bilmiyorum. Fakat bu yazılı bir şekilde e, valiliğimize de intikal ettirilmiş, her tarafa intikal ettirilmiş. Çok doğal olarak bu kızımız, yani Kıbrıs'ta bu kızımız, Kıbrıs vatandaşı olan bu kızımız bu arabaya binince itiraz ediyor. Diyor ki ben Kıbrıs'a transfer gideceğim. Ben şeye gitmeyeceğim, karantinaya gitmeyeceğim. Karantinaya gireceksem de Kıbrıs'ta karantinaya gireceğim. Dedikten sonra tabii orada var, var olan tartışma oluyor.